Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bar'ın hapisanesinden kaçacağız. Evet, oynayacağımız oyun bu. Evet, şimdi giriş yaptık. Oyuna kolay. Evet, girdik. Böyle böyle ben sevmiyorum ya. Bir saniye, en baştan gireceğiz. Arkadaşlar, <laughs> ben diğerini seçeceğim. Çünkü diğeri daha güzel. Yanlış olanını seçtim. Ben birincisini seçtim ama ikincisi daha güzel. Bunlar ikincisini seçin. Üçüncü şahıs. Onu seçin ve gidelim. Böyle gireceğiz. Geldik buraya. Evet. Böyle. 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 Bir saniye. Evet. Ve böyle. Tamamdır. Ve buradan çıkacağız. Ve böyle yapacağız. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağız. Bunlar açıldı. Buradan gideceğiz. Böyle. Böyle. Evet. Tamamdır. Evet. Bunu buraya koyalım. Şuraları açalım. Gidelim. Evet, buradayız. Burada da böyle yapacağız arkadaşlar. Şu düğmeye basın ilk önce. Bastık, koş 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 koş. He. Evet, burayı da geçeceğiz inşallah. Buraya kadar gelebiliyormuş. Ben merdivenden çıkamıyor sandım. Düğmeye bir daha basmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü gidebilirsiniz. Ha böyle gidin, çabuk gitmeniz lazım ama.
Böyle hop, ay düştüm. Ah be. Yakalandık. Tek yer. Yapana kadar devam. Az önce osurdu arkadaşlar. Gördünüz mü, götünden yeşil bir şey çıktı. Neyse, oyuna devam. Evet. Enayi orada kaldı. Neyse böyle. Evet, çıktık. Of, böyle olmuyor ya. Yavaş yavaş gitmemiz lazım. Arkadaşlar buradan öyle zıplamanıza gerek yok. Ha böyle yapın. Sonra böyle yapabilirsiniz. Evet, geldik. Ay. Tuvaletten ikinciyi seçin arkadaşlar. Küreği alın ve gidin. Bas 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 bas. Ay. Kazım. Basın oluyor zaten. Sonra gelin. Kürek yok oluyor. He? Düşmedik. Evet, buraya geldik. Burada böyle yapacağız, evet. Sonra böyle böyle böyle, yes. Burası birazcık zor. Ha böyle, aa düştük. Ha böyle yapacağız. Bu kırık, çabuk gitmemiz lazım. Evet, geldik. Burası kolaydır. Ay zor yani. Orası kolay. Aa! Erken zıpladım. Durun bir saniye. Şimdi gelecek. O gidince biz de koşacağız. Çabuk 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 çabuk. Buraya gelmemiz lazım. Bu niye buraya doğru geliyor? Ay, o da şeymiş. O bizi engelliyormuş. Bu tarafa doğru değil, bu tarafa doğru. Çabuk gitmemiz lazım ama o şey gelmeden. Şimdi girdik.
Evet. Burada bu var. Şimdi böyle geleceksiniz. Buraya bas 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 bas. Tamam, koş koş. Neyse yakalandık. Şimdi oraya bastık ya. Orası açıldı. Şimdi buradan gideceğiz. Geldi geldi geldi. Hadi gel. Hoppala. Buraya geldik. Her yerde çocuklar var. Zorunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hoppala. Şimdi enerji içeceğini içeceğiz. Çekil. Ha, çekil. Gördüğünüz gibi çok hızlı koşuyoruz. Ondan sonra yanlışlıkla öyle sağ sol oldu. O yüzden yapamadım. Bak böyle oluyor, sonra yapamıyorum. Evet tamam. Dön. Hoppala! Neden şey yapamadım ki? Of, sağ sol olmasın. Sürekli sağ sol oluyor nedense. Of, neden? Oo, basamıyoruz ki. Ah tamam. Burada dikkatli olak bari. Burayı da geçek. Of, şansa bak. Ya sürekli sağ sol oluyor nedense. Of. Her zaman da burada ölüyorum ha. Hoppala. Hoppala.
Tamam. Hadi. Bunda da yes. Burayı da yaptık. Tamam. Tam böyle geleceğiz. Hiç bırakmadan. Aa, erken atladık en baştan. Abi ya bu ne? Hızlı koştuğumuz için çok da atlıyoruz. Evet, çok az kaldı. Of ya. Arkadaşlar bir türlü yapamadık. Neyse. Abi. Şimdi yapacağım. Ah, erken atladım. Aa, şimdi yapacağım. <laughs> Of. O zaman böyle yapalım. Şimdi yapamayacağım. Oldu. Olmadı yani. Ah! Arkadaşlar 44 abone olduk. 50 abone olursak size gizli bir şey vereceğim. Gizli değil de bir şey söyleyeceğim. Eğer o şeyi öğrenmek istiyorsanız abone olun. Bu arada da 1000 like olalım. Daha 1000 like olmamışız. 500 like'da falanız. Ne olur yani abone olup like atın. O şeyi merak ediyorsanız abone olup like atın. Abi! Her zaman aynı yerlerde ölüyorum ha. Bir kez de farklı bir yerde ölelim. Ah! Bak yine aynı yere. Hayır. Tekrar. Bundan sonra yavaş yavaş gideceğiz.
Abi niye bekliyorum? Oo. Şimdi yavaşlayalım. Hoppala. Heh, tamam. Burası zor işte. Of, canım sıkıldı. Arkadaşlar, Minecraft videosu istiyorsanız bu videoya 50 like gelsin. Ya da PUBG Mobile. Ya da size oyun yüklemeden oynanabilecek bir yer göstereceğim. 50 like gelirse. O üçünü de yapacağız 50 like gelirse. Hatta 100 like. Hatta 1000 like gelsin. Yok yok. 100 like gelsin. 100 like gelirse o ikisini yapacağız. Bu videoya. Tamam, atladık. Heh, tamam. Yes, yaptık. Geldik. Arkadaşlar, birazdan bu video tamamını bitirmeyeceğiz. Part 2'de. Ama şimdi de şey yapmayacağız. Böyle yapak yapak. Böyle yapak. Birazdan bitireceğiz. Video birazdan bitecek. Oho, yanlış yere yaptım. Bunlar ne? Şiş. Oho. Heh, tamam. Arkadaşlar, devamı part 2'de. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.